Geçenlerde bir takipçi hesabına girdim. Clan Boss ölümsüz takımı yaptım. Yapmış olduğum ölümsüz takımın bir K atacağına inanıyordum ancak hesabın içerisine girdiğimde zehir kalıntılarının tamamı satılmıştı ve bundan dolayı da bir K atamadık. Çok az bir fark ile o bir K'yi kaçırdık. Bu videomda sizlere arkadaşlar bu şekilde hata yapmamanız, yapmamanız için satılmaması gereken, hatta hiçbir kalıntı satılmaması gerekiyor da biz yine de böyle satılmaması gereken, özellikle zehir kalıntısı gibi ileride size lazım olabilecek, belki oyunun orta seviyesindesinizdir, herhangi bir zehir kalıntısına, refleks kalıntısına ihtiyaç duymuyorsunuzdur ama ileride bir kahraman çıkacak. Hangi kahraman çıktığını da örneklerle anlatacağım bu videomda. O kahramanlara bu kalıntılar lazım olacak diye örnekler vereceğim bu videomda arkadaşlar. Umarım güzel bir video olacak ve umarım artık işe yarar kalıntıları satmayacaksınızdır. Şimdi şöyle girdiğimiz zaman kalıntı çeşitlerimize bakalım. Şu son gelen e, bilet kalıntılarını videoma dahil etmeyeceğim. Zindanlardan düşen kalıntılara ekseri odaklanacağız. Yani hepimizin ulaşabileceği iyi veya kötü kalıntılar. Şimdi arkadaşlar can kalıntısı. Can kalıntısı yani H P türü kahramanların tamamında iş görecek. Satmanız gereken can kalıntısı, hatta diğer tüm kalıntılarda da hesabınızın durumuna göre, durumuna göre, yani artık zindanların yirminci bölümlerini yapıyorsunuz ve zindanlardan beş yıldızlı, altı yıldızlı, epik veya nadir de olsa, efsanevi de olsa kalıntılar düşürüyorsunuz. O zaman dört yıldızların tamamını tüm kalıntılarda üç ve ikiler de dahil olmak üzere satın arkadaşlar. dört yıldızlı kalıntıları on altıya hiçbir şekilde atmayın. Zorak, zor durumda olmadığınız sürece. Ve can kalıntısında da e, dikkat etmeniz gereken alt istatistiklerde hız ve H P olan can kalıntılarına hiç dokunmayın arkadaşlar. Bu kalıntı H P veriyor. Yani şimdi bir de şöyle bir şey var. İsabet kalıntısından hız veya can kalıntısından defans e, veyahut işte direnç kalıntısından isabet, kritik demeç gibi şeylerin bir anlamı olmuyor ama isabet kalıntısının altındaki isabetin, hız kalıntısının altındaki hızın, H P kalıntısının altındaki can kalıntısının altındaki H P'nin yüzdeliler özellikle çok şey ifade ediyor. Yani bu tarz kalıntıları kesinlikle satmayın. Ben dikkat eder, e, ettiğimde şöyle hesabımı göstereyim size. Kritik oran hız, H P hasarcısına kuşanırım diye tuttum bunu. Mesela örnek veriyorum, burada H P yüzdeli. Gördünüz mü? Bu benim için değerli bir kalıntı. Satmam. H P bir e, kahramanım gelir silahtan yüzde on dokuzluk H P giflerle yüzde yirmi beşe kadar çıkabilirim. Şahane bir kalıntı. Buna benzer, buna benzer şeylere dikkat edeceksiniz. Evet, bu detay biraz videomuzu uzatacak ama olsun. Saldırı kalıntısı atak veren bir kalıntı. Atak üzerinden hasar vuran ki oyunun yüzde Yarı yarıya desek yüzde kırk beşi atak üzerinden hasar veren kahraman. O yüzden saldırı türü kalıntıların hiçbirini e, tabii ki iyi olanlarını satmayın arkadaşlar. Ve bununla birlikte yüzde on beşlik bonus şeysi de var bu kalıntıların. Diğer kalıntıların da var tabii ki. Arkadaşlar bunda da yüzdeli atağa, kritik oranlara, kritik demeçlere, hıza, isabet de olabilir yani bu kalıntıların hepsinde. Ama en önemlisi kritik oran, kritik demeç ve yüzdeli atakları olan, alt istatistiklerde hızı olan kalıntıları satmayın. Savunmaya geldiğimiz zaman savunma kalıntısı, bu kalıntılar satılmıyor çok fazla. Biliyorum savunma kalıntısı Valkür gibi defansif kahramanlara, defans diyen kahramanlara kuşanılan kalıntı. Yüzdeli defansı olan, hızlı olan, yine kritik oran, kritik demeci olan, çünkü defans üzerinden hasar vuran birçok hasarcı var. Onlar için de lazım olacak. İsabet de olabilir alt istatistiklerde. Bunları satmayın. Bunların detaylarını zaten başta söyledim. Yani beş yıldızlı kalıntı e, kasıyorsunuzdur. dört üçleri satarsınız. Zindanların yirmi beşincilerini dönüyorsunuzdur. Artık beş yıldızlı epik ve nadirler de satın. Yani o şekilde ayarlamalarını yaparsınız. Hız kalıntısı. Oyunun en can alıcı hız kalıntısı. Zaten oyunun en can alıcı kalıntıları. Bu kalıntı ejderhada düşüyor ve altında hızı olmayan hız kalıntısının benim gözümde hiçbir değeri yok arkadaşlar. Altında hızı olmayan hız kalıntısının benim gözümde hiçbir değeri yok. Yüzdeli defans bir ihtimal bu şekilde, yüzdeli H P bir ihtimal isabet ana istatistik göğüslükte e, veyahut işte e, direnç, bunları böyle tutabilirsiniz ama şu kalıntı, örnek veriyorum, benim gözümde hiçbir değeri kıymeti yok. Çünkü altta hız yok ve aynı zamanda yüzdesiz, gördünüz mü? Hemen satalım şurada görmüşken. Yani bu bir örnek. Yani bunları bu şekilde satabilirsiniz ve yine bir yüzdesiz. Ama altında bir kritik oran, kritik demeç var. Yüzdeli H P de fena değil. Yani bu durabilir. Diğerine göre daha iyi ve diğerine bakalım, altında hız var. Hız olan hiçbir şekilde hız kalıntımı satmıyorum. Bunu en azından sekize atıyorum. Baktım ikisi de isabete gitti. O zaman bunu satıyorum gibi. Bu şekilde yapın. Kritik oran kalıntısı, kritik hasar her kahramanda, H P kahramanına da, defansif kahramana da, saldırı kahramanına da lazım olan bir kalıntı. Kritik oran burada yüzde on iki veriyor arkadaşlar. Bu kalıntılarda dikkat etmeniz gereken, yine altında kritik oran veren kalıntıları tutun elinizde. Yani kritik orandan kritik oran bekleyeceğiz. Kritik orandan tutup da buradan direnç çıksın diye bunu kasmayacağız. Hani altında kritik oran olmayan kalıntı çok fazla değerli değildir bunun gibi, ama yine dursun. Belki bunu değiştiririz bir şekilde. Çünkü altı yıldızlı efsanevi kalıntı satmanızı pek fazla tavsiye etmem.
Evet, bu şekilde. Kritik hasar, kritik damage, bu hasar vuran, saldırı olur, defans olur tüm kahramanlarda satılmaması gereken kalıntı türü bunlar. İsabet de aynı şekilde, videomuz uzun oluyor, o yüzden atlıyoruz, böyle çok detaylara girersek çıkamayız arkadaşlar. Çünkü daha çok kalıntı var. Asıl kalıntılar, satılan kalıntılar şunlar, onlara değineceğiz. İsabet de zaten hız kalıntısı gibi önemli. Bunda da isabeti alt istatistiklerde isabeti olan, hızı olan, oranı olan, demeci olan, her şeyi olan <laughs> lazım çünkü. Çünkü birçok kahraman dezavantaj veriyor rakibe ve isabet kalıntısıyla bu dezavantajı çözüyoruz. Direnç kalıntıları satılıyor. Birçok kişi satıyor direnç kalıntılarını. Direnç kalıntılarda göğüslüklere dikkat edin. Ana göğüslüğü direnç olan hiçbir göğüslüğü satmayın arkadaşlar. Şu şekilde. Altında hız olsun, defans olsun hiçbir fark etmiyor. Çünkü ileride belki bir direnç ihtiyacınız olacak ki muhakkak olacak. Yani direnç arena takım için değil. Ee, baş patronlarda bir badeliniz çıkacak. Buz golem tepesine girdiğinizde iyileşme azaltma yiyecek badeliniz ve ondan dolayı kendisini de iyileştiremeyecek. Müttefiklerini de onu o şekilde solo dönemeyecek. Yani bu şekilde göğüslük direnç takarak bu sorunlar çözülebiliyor. Veya dört iki tane işte direnç seti, hatta dört tane direnç seti taksanız seksen direnç elde etmiş olacaksınız. Alt ve göğüslük dirençleri hariç. O yüzden direnç setleri satmayın. Can çalma seti oyunun başlarının hız kalıntısı gibi bir şey bu arkadaşlar. Yani ama orta seviyelerden ve üst seviyelere doğru çıktığınızda çok fazla can çalma setleri kullanmıyorsunuz. Çünkü o hesabınıza iyileşme yapan bir dünya kahraman çıkıyor ama e, yine de kullandığınız kahramanlar oluyor. Can çalma seti de benim bana göre değerli, önemli bir set. Öfke kalıntısını inanın hiç kullanmadım ben. Ama yine de şunları satmadım. dört setle aktif oluyor çünkü arkadaşlar. Ve H P azaldıkça hasar artıyor. Yani bu hangi tarz kahramanlara kuşanılır? Hasarcı H P türü kahraman diyeceğim. Yani bunlar da biraz bu kalıntıyı biraz bence böyle bir güncellemeler lazım. Yani kullanan var mıdır bilmiyorum. Ben hiç görmedim de kullanmadım da arkadaşlar. Yalan söylemeye gerek yok şimdi. Şaşırtma seti de öyle. Bunların beş yıldızlarını satabilirsiniz. Şaşırtma seti uyku dezavantajı veriyor. Hani diyeceğim yeni boss'ta uyku dezavantajına ihtiyacımız var. Orası için kullanılabilir ama yüzde yirmi beş şans ile düşük bir şans ki zaten o boss'ta da uyku dezavantajı çok bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Onu ta ilk gün söyledim size. Zaten boss kendisine bir uyku veriyor. O uykuda zaten vurabildiğiniz hasarları vuruyorsunuz. Tabii ki yapmış olduğunuz veya yapacağınız takıma göre de değişebilir. Ee, ama bu kalıntılar da çok fazla tercih edilen bir kalıntı değil. Hani grubunda kahraman rakibe uyku versin diye alan hasar vuran kahramanlara kuşanılabilir. Onun dışında e, kuşanılmaz. Lanetli kalıntı.
Ee, buna da hiç kuşanmadım desem yeridir. Çünkü gerçekten kuşanmadım. yüzde yetmiş beş şans ile yüzde ellilik can azaltma dezavantajı verme şansı varmış arkadaşlar. Bunu inanın ben de merak ediyorum. Yani kullanmadım. Bundan güzel bir set çıkarıp bir deneyeceğiz bunu da. Ama yine de satmıyorum arkadaşlar. Biliyorum lazım olacak. Çünkü her kalıntı bir yerde lazım oluyor. Belki şu an daha ben belki bu aşamaya gelmemişimdir bu kalıntıyı. Belki de çok kullanılmıyordur. Ee, yani biraz böyle H P türü rakiplere karşı kullanılabilecek bir kalıntı diye düşünüyorum. Don kalıntısı bence önemli bir kalıntı. Özellikle şey yaparken lazım oluyor arkadaşlar grup savaşlarında. Yani tüm gruba girdiğinizde takımınızın içerisinde özellikle böyle defansif kışkırtma veren kahramanlara don kalıntısı attığınızda var ya, rakibi donduruyorsunuz ve işinizi görüyor. Çılgınlık kalıntısı e, biraz ben de satmışız bu. Ben de satmışım bu kalıntıdan. Zaten ben çok eskiden çok sattım bu kalıntılardan da şu aralarda satmışım. Güzel çılgınlık kalıntılarını çok fazla yok elimde ama bu kalıntı da arkadaşlar kaybedilen her H P için yüzde beşlik H P için dönüşmetre desteği veriyor. Bir badeliniz çıkacak dedim ya, badele kuşanabilirsiniz. Bir tane daha epik kahraman vardı Badel gibi, ona kuşanabilirsiniz. Yani rakibe şu an yeni gelen e, füzyon kahramanı e, neydi o? Haşere Lord'u vardı. Ona kuşanabilirsiniz. Bu tarz kahramanlara kuşanılabilir ve solo olarak kullanılabilecek bir kahraman. Haşere Lord'una pek olmaz ama Badel ve E, Vogot muydu ya o kahramanımızın ismi? Kendisine de iyileştirme veriyor. Badel'in yarımı dediğim o kahraman olabilir. Yenilenme seti çok değerli. İnanın solo dönmek istiyorsanız birçok solo e, videolarım var ve o videoların hepsinde yenilenme seti var. Ve baş patronlara karşı da çok başarılı Kıyamet Kulesi'nde. Dokunulmazlık seti arenada bir aralar çok popülerdi ama şimdi artık dokunulmazlığın çünkü çok fazla şeysi e, albenisi kalmadı. Çünkü artık dezavantaj bloklamalara direkt kaldırıyor şeyler, prensler vesaire, o tarz takımlar yapılıyor. Ama yine de iyisinden arkadaşlar böyle altı yıldızlı epik ve efsanevileri satmayın. beş yıldızlı efsanevi epiklerinizi vesaire satmayın derim. Yine tabii ki alt istatistiklerde burada da e, dikkat etmeniz gereken hız olabilir, e, oran olabilir, isabet olabilir, demeç olabilir, direnç olabilir. Onlara önem gösterin. Kalkan şeysi seti dört setle aktif oluyor ve bence çok başarılı bir set. Arena takımında sağlam takım yapmak istiyorsanız direnç tarzı kalkan setleri kuşanarak müttefiklerinizin direncini de arttırarak rakipte e, bu direnç şeyleri, kalkanları kaldıran kahraman bile olsa dirençli çıkarsa müttefikleriniz, kahramanlarınız bu kalkanları kaldıramıyor. Ki bu kalkan da e, kuşanılan kahramanın yüzde otuzluk H P şeysine eşit.
Barına eşit ki sağlam H P'leri de kasarsanız güzel kalkanlar ile arenaya veya tura başlayabiliyorsunuz. O yüzden kesinlikle satmayın. Ben e, biraz daha kasmam gerekiyor aslında bu kalıntıdan. Acımasız setleri turnuvada düşüyor ve onun için biliyorsunuz değerli set olduğunu ve satmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Acımasız setleri özellikle klan bosslarda Batman takımları olabilir. Onlarda kullanılıyor ve aynı zamanda çoklu vuruş yapan böyle kahramanlarınıza kuşanabilirsiniz. Rakibi ard arda peş peşe vurabilir. Ronda gibi. Evet, zalim setleri de çok önemli. Zalim setleri arkadaşlar, rakip defansının yüzde yirmi beşini yok saymak rakibi teklemenin yüzde yirmi beşi diyebiliriz yani. Yani bu hasarcınıza, bu kalıntıyı kuşandığınızda bir de rakibe defans azaltma attınız, yüzde altmışlık defansını yok saydınız, yüzde yirmi beşle üstüne koydunuz. Rakibin defansının yüzde yüzüne kadar çıkabilirsiniz bu tarz kalıntılar ile arkadaşlar. Kesinlikle çok değerli. Yok et kalıntısı. Yok et kalıntısı, Kıyamet Kulesi'nde bir baş patron var. Düşmanın max H P'sini azaltmadığınız sürece e, önünde bir kalkan çıkıyor ve o max H P'yi azalttığınızda, gerekli hasarı bununla vurduğunuzda e, kalkan kırılıyor. Oray için kuşanılıyor ve kesinlikle iyilerini satmayın derim. Sersemletme kalıntısının bir şeysi yok, albenisi yok ama gruplarda filan yüzde on sekiz şans, düşük bir şans da olsa özellikle alan hasarı vuran kahramanlarınıza kafatası tacı gibi e, o endeksin kahramanına kuşanırsanız sersemletme verme şansınız var ki sersemletme uyku dezavantajı gibi değil. Rakip uyanmıyor sersemletmede, vuramıyor istediğiniz kadar vursanız dahi. O yüzden bence uykudan falan çok daha kıymetli grup savaşları için ve turlu savaşlar için. Zehir kalıntısı. Dedim ya başta satmış arkadaşımız, satmayın arkadaşlar. Yani ihtiyacınız olmayabilir ama illaki bir yerde bu kalıntıların hepsine ihtiyacınız oluyor. Batman takımı yaptık. bir K'ye çok az bir hasarla kaçırdık ki orada da hiç zehircimiz yoktu takımın içerisinde. Ki zehir seti kuşanmış olsaydık bir tane kahramanımıza ekstradan da bu set sayesinde hasar alacaktık, alamadık. Kışkırtma seti e, bu da aynı sersemletme gibi bir set, uyku dezavantajı gibi bir set. yüzde otuz ihtimal ile kışkırtma dezavantajı yerleştirme şansı var bunun da. Hani sersemletmede rakipten hamle alamadığınız için ihtimal düşük ama rakipten hamle alamıyorsunuz ama bunda ihtimal yüksek. Diğerinde yüzde on sekizdi, bunda yüzde otuz. İhtimal yüksek ama rakipten hamle alacaksınız. Yani bunu defansif veya H P türü kahramanlara kuşanın grup savaşları için. Onun dışında başka bir şeylerde kuşanmanızı tavsiye etmem. Ve misilleme setleri yine arena takımlarında Periye gibi kahramanlara kuşanılabilir. Ekstra kar saldırılar yapacaktır. İntikam seti de yine aynı şekilde Kritik hasar aldığında tetiklenir bu. yüzde kırk beş ihtimal ile. Bu ise hasar aldığında yüzde otuz beş ihtimal. Şu tabii ki çok daha iyi. Yani kritik vurmasına gerek yok. Rakip her şekilde vurursa vursun yüzde otuz beş ihtimal tutacaktır bir şekilde. Ama yüzde kırk beş ihtimalini tutması için hem rakibin kritik vurması gerekiyor hem de bu yüzde kırk beş ihtimalini tutması gerekiyor. Ee, yine bundan da ben bayağı tuttum. Gözü pek kalıntıları kesinlikle satılmaması gereken kalıntılar. Çünkü ölümlü bir takım yaparsınız ki ileride yapabilirsiniz. Kalkan takımı yapabilirsiniz veya bir, e, düşesiniz olabilir veya bir farklı, e, şeyiniz olabilir. Yaşlanmaz Kilis gibi bir kahramanınız olabilir. O tarz kahramanlara her yerde işinizi görecek. Clan Boss'ta olsun, baş patronlarda, Kıyamet Kulesi'nde, arenada. Çünkü burada alan hasarı azaltma özelliği var arkadaşlar. Bu direnç nereden çıktı be? Evet, düşmanın alan hasarını, hasarından alınan hasarı yüzde otuz azaltır. yüzde otuzluk bir hasar azaltma demek. Rakip size yüz bin vuracaksa yetmiş bin vuruyor. on bin vuracaksa altı şey yedi bin vuruyor arkadaşlar. yüzde otuzluk da ciddi yani, buna düşesin avrosu da ekleniyor yüzde yirmi beşlik vesaire vesaire. Hasar yüzde elliye düşüyor. Yani yarı yarıya, hatta yarıdan da fazla düşüyor. Refleks seti geçenlerde paylaştım, belki üç beş ay belki de bir sene oluyordur. Clan Boss takımında refleks setini şeyde kullanıyorum ben. Ee, Şişko Farek'inde ve A ikisini de kapattım. Devamlı A üçünü tetikliyor. Çünkü yüzde kırk ihtimal ile rastgele bir dezavantajının so-, şey, rastgele bir becerinin soğuma süresini azaltma özelliği var. Kesinlikle satmayın. Önemli bu sette. Aynı zehir seti gibi. Clan Boss için. Tedavi setini kullanmadım. Satılmalı mı? Ee, yüzde yirmilik bir bonus iyileşme. Ama yine de siz beş altı yıldızlarından elinizde bir sette iki sette olsa yapabilecek kalıntıyı tutun elinizde. Altları güzel oranlı. Cani kalıntısı Clan Boss'a düşen ve atak ve aynı zamanda kalkan veren bir kalıntı ilk tur. Bence aynı saldırı seti gibi en üstteki. Onun gibi satılması gereken bir kalıntı değil. En iyilerini burada tutun. Çünkü defans yok sayıyordu. Pardon değil mi? Pardon, kalkan değil bu. Defans yok sayıyor. yüzde beş. Bundan altı tane kuşansanız yüzde on beşlik bir defans yok saymayla yüzde kırk beşlik bir atak bonus, ekstra bonus elde edeceksiniz. Çok güzel. Ölümsüzlük de yine aynı şekilde yüzde on beşlik H P, H P kalıntısının özelliği varken ekstra da burada yüzde üçlük altı tane kuşansanız yüzde dokuzluk bir iyileşme. Yenilenme setinin yarısı altı tane de. İyileşme olarak, H P olarak yenilenme setinden çok daha iyi tabii ki. İlahi saldırı da kalkan veren ve aynı zamanda yüzde on beşlik saldırı veren bir kalıntı. Bunlar arenada düşüyor. Bunların da iyilerini kesinlikle satmazsınız zaten. İlahi kritik oran da yine aynı şekilde arenada düşüyor. Kritik oran yüzde on iki, kritik oranla aynı. Ama burada ekstra olarak üç turluk bir yüzde on beşlik H P değerinde şahsi kalkan veriyor.
Değil mi? Evet. İlahi Can da öyle. Bu da arenada düşen bir kalıntı. Bu da yine H P veriyor ama burada da bir yüzde on beşlik şahsi kalkan var. İlahi hız da arkadaşlar hızın aynısı, yüzde on ikilik hız verirken burada ekstra olarak hızdan bir yüzde on beşlik bir e, şahsi kalkan veriyor tur başlangıcında. Yani arena kahramanlarınıza kuşanabilirsiniz hız kalıntılarından, normal hızdan bir tık daha iyi ama hızla kuşanabilirsiniz. Hızlı savuşturmayı da bahsedelim. Saldırı türü kahramanlarınıza atak üzerinden hasar vuran e, o tarz kahramanlara veyahut defans üzeri H P üzeri hasar vuran tüm kahramanlara kuşanabilirsiniz. Hatta bunu şeye de kuşanıyorlar. <laughs> E, Düşes gibi kahramana. Yani Düşes'e kuşanılmasındaki tek neden şu hızlı olabilir ama ölümcül darbelerde yüzde elli şansla öldürülemezlik veriyor kahramana. yüzde elli şans kötü bir şans değil. Yani elli savaş şey on savaş yapsanız beş tane savaşta bu tetiklenir gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani tetiklendiğinde de müttefiklerinizi tekrar canlandırıyor gibi. Kesinlikle en iyilerini üretin, satmayın. Saptırma seti de e, çok tercih edilen bir set değil ama e, ben çok fazla üretmedim. Aslında elimde üretecek de malzeme var da şu ara dursun. E, bu da güzel. Direnç setleri güzel. Kesinlikle defans H P atıyor. yüzde yüz, şey yüzde on, yüzde on. Algılama setleri isabetlerden, isabet setinin aynı o isabeti veriyor ama ekstra yüzde beşlik de bir hız veriyor. Çok güzel. Arkadaşlar bunlar zaten e, şeylerde üretilen setler. E, daha fazla alta inmeyelim. Ocakta üretilen setler. Bizim için önemli olan zindanlarda düşürülen setlerde. Umarım bundan sonra e, zindanda düşürülmüş olduğunuz hiçbir setin tamamını satmayın arkadaşlar. Yani elinizdeki hesabınızın durumuna göre beş altı yıldızlardan kesinlikle set oluşturacak şekilde bırakın. Lazım oluyor. İnanın lazım oluyor. Yani e, ben kendim de aynı şekilde hata yapmışım. Mesela dedim ya, badele kuşanılacak bir set göstermiştim sizlere. Yani onu zamanında çok satmışız ki şu an badele kuşanamadım. Kuşanıyorum da oranlar kötü çıkıyor. <clears throat> Yani onun için e, her setten hatta bayağı bir böyle güzellerini bırakın elinizde. Tamam, yer olmuyor, yer daralıyorsunuz böyle devamlı. Bak şu an benim de e, yüz yerim falan kalmış. Daralıyorsunuz ama e, satmamaya gayret edin. Yani şu sette değil mi? Göstereyim onu son kez. Çılgınlık mıydı? Evet, kaybedilen her H P için yüzde on beşlik H P için dönüşmetre desteği. Bu da Badel'in devamlı A ikisini tetikliyor. İyileşme alıyor kendisine vesaire. Rakip buna vuruyor çünkü solo olarak döndüğünde. Solo olarak Badel gibi kahramanlarda yenilenme setinden çok daha değerli bence bu set. Ama işte ben de bundan biraz satmışım. Yani denedim Badel üzerinde, yükseltmeler de yaptım. Ee, birkaç tane kuşanmışım belki kahramanlar üzerine ama güzel oranlar çıkmadı maalesef. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Çünkü Biliyorum birçok arkadaşımız bu konu hakkında çok fazla bilgisi yok ve inanıyorum tabii ki e, ilerleyen zamanlarda da bu bilgilerini öğrendikçe geliştirecekler. Umarım bu videonun da az da olsa yararı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.